Merhabalar kuzularım, tosunlarım, aldehitler ve ketonlar konusuyla beraberiz. Artık organik kimyanın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Çok basit bir konu. Daha doğrusu en kısa bölümlerden bir tanesi arkadaşlar organik kimyanın. Hadi başlayalım, bismillah. Arkadaşlar bu aldehitler ve ketonlara karbonil bileşikleri diyoruz. Karbonil grubu dediğimiz grubu bir hatırlayacak olursak aslında burada fonksiyonel gruplar içerisinde biraz bahsetmiştik. İşte şu gruba biz karbonil grubu diyoruz. Karbon çift bağı oksijen grubuna karbonil grubu diyoruz. Ve aldehitlerin ve ketonların fonksiyonel grubu burasıdır. Yani aldehitler ve ketonlar reaksiyon verecek olursa ya bu karbonil grubu üzerinden reaksiyon gerçekleşir. Bunu aynı zamanda organik kimyaya girişten hatırlayacaksınız. Şuradaki açılar hatırlayacak olursanız 120 derece, 120 derece, 120 dereceye sahipti. Burada bir düzlem üçgen yapı oluşuyordu. Karbonil bileşikleri dediğimiz aldehitler ve ketonlar da yine düzlem üçgen yapısında düşünebiliriz sevgili çocuklarım. Peki başlayalım, bu vatandaşlar kimlermiş? Aldehitler bu karbonilin bir tarafına R, bir tarafına hidrojen bağlanmasıyla oluşan yapılar aldehit. Her iki tarafına da R grubunun bağlanmasıyla oluşan yapılara keton diyoruz. Şuraya R üssü diyelim. Buradaki R'ler aynı da olabilir. Farklı bir grupta olabilir. Her ikisine de birer tane örnek vermişiz. CH3, CH2, C çift bağı OH. Bakın buradaki R grubu dediğimiz grup şurası oluyor. R, karbonil, hidrojen. Burada da R, karbonil, R grubu. Her ikisine de 3 karbonlu örnek vermişiz. Biraz sonra bunları isimlendirdiğimizde bu vatandaşa propanal diyeceğiz. Hatta yanına yazayım şöyle. Propanal. Niye al? Çünkü aldehit olduğu için. Bu vatandaş da yine 3 karbonlu olduğu için propandan geliyor. Propan bu sefer sonuna 10 getiriyoruz. Nereden geliyor o 10? Ketondan gelmektedir arkadaşlar. Peki her ikisini de kapattığımızda formüller bunlar. CH3, CH2, CHO. Hatta kapattığımız zaman şöyle. C3, H6, O. Bu vatandaşı kapattığımızda da C3, H6, O genel formülüne sahip sevgili çocuklarım. Peki <clears throat> o zaman bunların özelliklerine yavaş yavaş başlayacak olursak. 1. Genel formül şuraya göre de çıkaracak olursak CnH2nO genel formülüne sahip. Peki kapalı formülleri aynı, açık formülleri yani molekül formülleri farklı olan yapılara biz ne diyorduk? İzomer diyorduk. O zaman aldehitler ve ketonlar birbirinin izomeridir. Şart ne? Şart karbon sayıları aynıysa. Aynı karbon sayılı aldehitler ve ketonlar birbirinin izomeridir. Ama dikkat edecek olursanız sevgili çocuklarım, ketonlar R, C, R. Şurada bir karbon olmak zorunda. Şurada bir karbon olmak zorunda. Ketonun en az kaç karbonludur? 3 karbonludur. Aldehitlere gelince genel ifade olarak buraya R yazarlar ama buraya hidrojen yazılabilir aldehitlerde. Dolayısıyla aldehitler en az kaç karbonlu? 1. O zaman 1 karbonlu aldehitin, 2 karbonlu aldehitin keton izomerisi yoktur. Niye? Çünkü ketonlar 3 karbondan başlar. Onun için bütün aldehitlerin keton izomeri yoktur.
Peki gelelim yapılarına. Molekülleri polar yapılıdır. Polar yapılı olmasının temel sebebi de buradaki karbonil grubudur sevgili çocuklar. R grupları apolar yapıya sahip ama karbonil polar olduğu için moleküle polarlık kazandırır. Dolayısıyla hem aldehitler hem de ketonlar polar yapılıdır diyebiliriz. Peki polar yapılı olduklarına göre polar moleküller arasında hangi bağ gözleniyordu? Dipol dipol. Bakın bunlarda hidrojen bağı gözlenmez. Karbon CH3, hemen bir tane aldehit yazayım şuraya. Hidrojen. Hidrojen bağının gözlenebilmesi için hidrojenin nereye bağlı olması lazım? Oksijen, flor ya da azottan birisine bağlı olması lazımdı. Ama burada hidrojenler karbonlara bağlı olduğu için hidrojen bağı gözlenmez. Ama molekül polar olduğu için dipol dipol etkileşimleri mevcuttur diyoruz. Peki buna göre her iki molekülde de dipol dipol etkileşimi varsa erime ve kaynama noktaları dikkat, alkollerden küçük. Niye küçük? Hemen bir tane alkol yazayım da görün. CH3OH. Bakın burada oksijene bağlı hidrojen var. Yani alkollerde ne bağı var? Hidrojen bağı var. Hidrojen bağı daha kuvvetli olduğu için bu vatandaşların yani aldehitlerin ve ketonların kaynama noktası alkollerden küçük. Ama hidrokarbonlardan büyüktür. Niye hidrokarbonlardan büyük? Çünkü ona da bir tane örnek, mesela C3H8 propan diyeyim. Bunlarda ise sadece London kuvvetleri gözleniyordu. Onlar da en zayıf etkileşimler oldukları için bu vatandaşların kaynama noktası, erime noktası alkollerden küçük ama hidrokarbonlardan büyüktür. Aldehitlerin ve ketonların en önemli özelliklerinden bir tanesi şudur ki arkadaşlar, her ikisinin de kendilerine özgü kokuları vardır. Genelde de hoş kokuludurlar arkadaşlar bunlar. Peki bundan dolayı gıda, kozmetik, koku ve tatlandırıcı sanayisinde kullanılırlar demiş. Bakın buraya da onlarla ilgili örnekler vermişiz. Birkaç tanesini aklınızda tutarsanız iyi olur. Ama genel ifade olarak tekrarlıyorum. En önemli özelliklerinden bir tanesi aldehitlerin ve ketonların kendilerine ait hoş kokuları mevcuttur. Bunun için de genelde kozmetik sanayinde ve koku sanayinde kullanılır. Peki mesela bunlardan bir tanesi vanilin. Dondurma ve pasta yapımında kullanılan bir tane aldehit vardır arkadaşlar içerisinde. <clears throat> Mesela tonka fasulyesi diye bir vatandaş var. İçerisinde yine aldehitler var. Bir sürü aldehit var. O aldehitler birçok parfümün yine eldesinde kullanılır. Limon, bergamot, yasemin çiçeği, bunlar arkadaşlar hoş kokuludurlar. Yine parfüm yapımında kullanılır. Tarçın. Tarçın kendisine ait çok, yani herkes sevmez ama ben seviyorum açıkçası. Güzel bir kokusu vardır. Sinnamaldehit, dikkat edin bakın içerisindeki aldehitin ismini yazmışız buraya. Bundan dolayı tarçının o hoş kokusu vardır. Veya badem. Badem gerçi birazcık acımtırak bir tadı vardır arkadaşlar. Benzaldehit vardır içerisinde. Gül. Bakın gülde, nanede ve gülde ve nanede ise keton vardır. Nanenin o ferahlatıcı kokusu dediğimiz keton, koku karbon dediğimiz ketondan kaynaklanmakta. Veya güldeki beta damaskenon diye bir vatandaş var. Bu da bir keton yapısında. Şuradaki ondan anlayabilirsiniz. Bunların hiçbirisinin ismini ezberlemenize gerek yok sevgili gençler. Sadece aldehitlerin ve ketonların hoş kokulu olduğunu ve bunları da genelde bitkilerden elde edildiğini bilmeniz yeterlidir. Ama şu aseton var ya, aseton. Sağına soluna yıldız koyayım. Aseton önemli bizim için. Aseton sorulabilir arkadaşlar. Aseton dediğimiz vatandaş kim bu vatandaş? Şuraya yapısını çizeyim. CH3, C, çift bağ, O, CH3. Ketonların ilk üyesi. En küçük üyesidir sevgili gençler. Propanon olarak bilinir. Propanon. Biraz sonra belki isimlendirmeci de söyleyeceğiz. Aseton olarak da özel isim, yaygın isim verilir. Peki suda ve birçok organik maddede çözünen bir ketondur. Bundan dolayı da arkadaşlar <clears throat> çözücü olarak kullanılır genelde. En iyi bilinen keton asetondur ve ojenin çıkarılmasında, bu boyaların çıkarılmasında kullanıldığı gibi çözücü olarak da kullanılabilir. Formülünü tekrar buraya yazmışız bakın. Aynı zamanda özellikle kız çocukları daha iyi bileceklerdir. O ojelerin çıkarılmasında ne kullanılır? Asetonun sulu çözeltisi kullanılır. Bu söylediklerimiz aldehitlerin ve ketonların genel özellikleriydi. Şöyle bir tanıdık. Peki isimlendirmeleri nasıl? Aslında biraz önce birazcık bahsettik. Eğer molekül aldehitse aldehitlerde sonuna ne getireceğiz? Al getireceğiz. Ketonsa sonuna ne getireceğiz? On getireceğiz. Peki başlayalım. Tek karbonlu. Tek karbonlu alkan. Tek karbonlu alkanımızın ismi metan. Sonuna ne getirdim arkadaşlar? Al getirdim. Metanal. Buraya geldim. İki karbonlu. İki karbonlu alkanımızın ismi etan. Sonuna ne getirdik? Etan al dedik. Bu ikisinin bir de yaygın ismi var ki arkadaşlar, onları bilmeniz daha önemli. Onlar daha çok karşınıza çıkacaktır. Bunlar çıkacak. Onlar da çıkacaktır karşınıza. Onlar da nereden kaynaklanmakta? Karboksilli asitlerden kaynaklanmaktadır. İki karbonlu karboksilli asitimizin ismi asetik asit. Onun için buna asetaldehit de denir. Asetaldehit. Buraya geldim. Tek karbonlu formik asitti. Buna formaldehit de denir. Yukarıda söylediklerim şu isimler, yukarıdaki şu isimler IUPAC isimleri, aşağıdaki isimler ise ne isimler arkadaşlar? Yaygın dediğimiz halk arasında bilinen isimlerdir diyoruz. Peki diğerlerine gelince, diğer aldehitleri isimlendirmeye gelince normal IUPAC kuralları işletilmektedir. IUPAC kuralları neydi? Birinci kural, en uzun karbon zincirini seç. İşte burada 4 karbonlu 1, 2, 3, 4 dedim. Niye buradan başladım? Karbonil burada. İyi de hocam OH burada. OH şurada olsaydı yine karbonilden başlayacaktınız. Fonksiyonel grup önceliği karbonile aittir, sonra OH'a aittir arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi ismini okuyacak olursam 3'te oksi 2'de metil bağlı. O zaman 2 metil, 2 metil, 3 Oksi, evet, başka bağlı grup kalmadı. 4 karbonlu olduğu için bütan, aldehit yapısında olduğu için bütanal. Hocam niye bir bütanal demedik? Yani karbonilin niye bir de olduğunu söylemedik? Çünkü aldehit ise zaten mecburen birinci karbonda olmak zorunda sevgili gençler. Buraya geldim. Şurayı görmezseniz aromatik hidrokarbonlarda bahsetmiştik. Şu grup ne arkadaşlar? Benzaldehit grubu. Burası benzaldehit olarak isimlendireceğiz. O zaman şuradaki metil belirtmemiz lazım. Şu karbona 1 diyorum. 1, 2, 3, 4. Buradan gitseydim 1, 2, 3, 4 aynısı olduğu için fark etmiyor. 5, 6 dedim. Dördüncü de metil bağlı olduğu için 4 metil, 4 metil benzaldehit. Benzaldehit olarak isimlendirme yapılır. Aldehitlerin isimlendirilmesi böyle. Yani normal IUPAC kurallarını işlet ama aynı zamanda özellikle şu ikisinin yaygın ismini de bil. Birincisi tek karbonlu olan formaldehit, iki karbonlu olan asetaldehit olarak bileceğiz sevgili gençler. Geldim ketonlara. Ketonlara örnek olarak da burada 4 tane örnek vermişiz. Birincisi şöyle sevgili çocuklarım. Kaç karbonlu? 3. O zaman bu vatandaş propan, keton olduğu için propanon olarak isimlendirme yapılır. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Karbonil grubuna bağlı alkillerin ismini söyleyip sonuna keton getirirsiniz. Ama bunu da şey yapmazlar çok. Yani yapmazlar, genelde böyle isimlendirirler. Dimetil keton olarak da isimlendirme yapılır sevgili gençler. Buraya geldim. 4 karbonlu numaralandırma yapacağım. Buradan başlasam ikinci karbonda karbonil. Buradan başlasam üçüncü karbonda. Onun için buraya 1 diyorum. 1, 2, 3, 4 dedim. Üçüncü karbonda metil bağlı. 3 metil. Başka bağlı grup var mı? Yok. O zaman 3 metil 2 bütanon. Bakın burada ketonun yani karbonilin kaçıncı karbonda olduğunu belirttik. Niye? Aldehitler de mecburen 1'de olduğu için belirtmemize gerek yok. Ama burada belirtmek zorundayız. Mesela şu örnekte. Uzun zincir kaç karbonlu bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu. Burada da karbonil var, burada da karbonil var. Aldehit var, keton var. Her iki şekilde de isimlendirebiliriz ama biz burada aldehit olarak isimlendirsek daha mantıklı olur arkadaşlar. Çünkü burasının uçta olduğu için önceliği daha yüksektir. 1, 2, 3, 4, 5. Peki şimdi şurayı görmezsem, şu dallanmaları görmezsem bu pentanal. 5 karbonlu olduğu için pentan, aldehit olduğu için pentanal. Peki nasıl yapacağım bunu şimdi? Şöyle yapıyorum. 3'te brom bağlı. 3 bromo. Sonra 2'de metil bağlı. 2 metil. Ha, peki hocam şurayı nasıl yapacağız? Burayı ise şöyle. Karşınıza çıkmaz ama ben yine de örnek olarak yazmışım. 4 okso. Çift bağlı oksijen okso olarak isimlendirilir. Bakın OH değil. OH oksi, oksijen okso. Başka bir grup kalmadı. 5 karbonlu olduğu için pentan, aldehit yapısında olduğu için pentanal olarak isimlendirilir. Geldim buraya.
Bunu ise şu yukarıdaki şunun gibi isimlendirmesi karşınıza çıkacaktır. Şurası karbonil grubu değil mi? Karbonil grubu. Şurası arkadaşlar dikkat edin bir fenil grubu yani C6H5. Şurası da bir C6H5 yani fenil. Dolayısıyla bu vatandaşın ismi difenil keton olarak isimlendirme yaparsınız diyoruz. Ve devam ediyoruz. Birkaç tane de <clears throat> aldehitlerin ve ketonların kimyasal özelliği var. Aslında daha fazlaydı reaksiyonları ama yeni gelen müfredatta çoğu kaldırıldı arkadaşlar. Bir yükseltgenmesinden bahsedeceğiz, bir de indirgenmesinden bahsedeceğiz. Konumuzu bitireceğiz. Aldehitleri yükseltgenebilirken ketonlar yükseltgenemez. Bunu aslında nerede gördük biliyor musunuz? Bunu alkollerde anlattık. Şöyle bir şey söyledik. Pak, sek, pak, sek yok dedik hatırlarsanız. Neydi bu? Primer alkoller yükseltgendiğinde aldehit, aldehitler yükseltgendiğinde karboksilik asit. Sekonder alkoller yükseltgendiğinde keton. Tersiyer alkoller yükseltgenemez. Bizi ilgilendiren şu anda kimler? Aldehitler ve ketonlar. Bakın aldehitler primer alkollerin yükseltgenmesiyle oluşuyormuş. Sonra da aldehiti yükseltgersek karboksilli asit dönüşüyormuş. O zaman aldehit hem yükseltgenebiliyor hem de indirgenebiliyor. Ama ketona baktığımız zaman ketonun yükseltgeneceği yer yok. Ama ne yapabiliyor? İndirgenebiliyor. Doğru mudur? Onun için aldehitleri yükseltgenebilirken ketonlar yükseltgenmiyor. Peki yükseltgenmeyle neyle gerçekleştiriyorduk hatırlayacak olursak? Oksijenle. Eğer okun üzerinde oksijen ya da oksijeni bol malzeme, aha bunun gibi potasyum dikromat gibi ya da şöyle mesela KMnO4 gibi yapısında bol miktarda oksijen taşıyan maddeler görürseniz bilin ki oradaki organik bileşik yükseltgenecektir. Peki bu vatandaş aldehit olduğuna göre neye dönüşecek? Karboksilli aside. Ama bu vatandaş etanal, biraz önce isimlendirmesini yaptık. Etanaldi. Şimdi iki karbonlu karboksilli aside dönüştü. Etanoik asit oldu, yükseltgendi. O zaman bu vatandaşa dikkat edin bakın. Bu vatandaş ise aseton, yani 3 karbonlu bir keton, ama buraya oksijenle tepkimeye reaksiyona soktuğumuzda tepkime yok çünkü yükseltgenme özelliği söz konusu değil. İşte bu yükseltgenmeden dolayı şu kısım belki karşınıza çıkar diye yazdım arkadaşlar. Normalde 12. sınıf kitabını aç, orada bu yok ama geçmiş müfredatlarda vardı. Ben sorulabileceğini düşündüğüm için yazdım. Aldehitleri yükseltgenebildiği için Tollens ayracına etki ederek gümüş aynası oluştururlar. Tollens ayracını hatırlayacak olursanız alkinlerde bahsetmiştik. Ag2O ya da AgNO3 de denilebilir buna. Orada böyle yazmıştık. Burada böyle yazıyoruz. Peki bu vatandaşı işte Tollens'le tepkimeye soktuğunda yine yükseltgenme gerçekleşiyor. Aldehit yükseltgeniyor.
Şuradaki gümüş artı birler gümüş sıfıra indirgeniyor. İşte buna biz gümüş aynası diyoruz. Gümüş katısı oluştuğu için. Biz bu tepkimeyi, gördüğünüz bu tepkimeyi üniversitede bir deney tüpünün içerisinde yapmıştık. Deney tüpünün içerisi bildiğiniz metalik gümüşle kaplanmıştı gençler ve parıl parıl parlıyordu. Onun için zaten gümüş aynası derler. Yani sonuç şu: aldehitler Tollens ayracıyla gümüş aynası oluştururken ketonlar yükseltgenmediği için bu tepkimeyi vermez diyoruz. Ve devam ediyoruz. Peki son özellik ne? Son özellik aldehitler ve ketonlar indirgenebilir. Bakın şurayı tekrar yazayım. Pak, sek yoktu. Peki burada primer alkol yükseltgendiğinde aldehite dönüşüyordu. O zaman ben aldehiti indirgersem primer alkol, ketonu indirgersem sekonder alkol. Gördüğünüz gibi bu indirgenme özelliği hem aldehitler hem de ketonlar için ortak bir özelliktir. Hatta sorularda bu da karşınıza çıkabilir. Aşağıda verilen özelliklerden hangileri aldehitler ve ketonlar için ortaktır? Hemen bir soru üretelim. A şıkkı mesela her iki molekül de polardır. Doğru. B şıkkı aldehitler yükseltgenebilir, ketonlar yükseltgenemez. Doğru. C şıkkı aldehitler Fehling Tollens ayracına etki eder, ketonlar etki etmez. Doğru. Denizli. Aldehitler indirgenebilir, ketonlar indirgenemez. Yanlış diyeceksiniz. Her iki yapıda indirgenme özelliği var. Peki biraz önce biz yükseltgenmeyi oksijenle yapmıştık. Şimdi ise indirgenmeyi neyle yapıyoruz dikkat edin? Hidrojenle. Yani okun üzerinde bu sefer hidrojen görürseniz ya da yapısında bol miktarda hidrojen taşıyan bir madde görürseniz bil ki o tepkime indirgenme tepkimesi, buradaki organik bileşik indirgenecektir. Aldehit yapısı indirgeyeceğiz. Gördüğünüz gibi primer alkol. Yine bu vatandaşın ismi etanal, indirgedik etil alkole ya da etanole dönüştürdük. Aynı şey burası için geçerli. Bu vatandaş propanon. Bunu indirgedik, alkol oldu. Bu vatandaşın ismi 2-propanol olarak isimlendirme yaparız sevgili çocuklar. Diyoruz ve aldehitleri, ketonları bitiriyoruz. Karboksilli asitlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.